Yok.
Yeter.
Bismillahirrahmanirrahim.
Telefona zarar verin bu sıcak.
Yani ağzına koy ya.
Ağzına koyma.
İnşallah.
Ya. Aşırı sıcak ya.
Hmm.
elli mi altmış mı?
He?
elli mi altmış mı?
elli var mı?
Sıcak. elli altmış var işte. Bilmiyorum galiba kaç. Gelin tabi. Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Ee, tütünden tarladan geldik. Bellidir zaten ellerimizden de. Ee, tütünleri seraya koyduk. Aslında daha da tarlada da çekecektim ben de. Telefonu aldım dışarıya, unutmuş gitmişim tarlaya varınca. Baktık telefon yok. Bir dahaki sefere gali. Tarladan geldik. E, tütünümüzü de seraya koyduk. Seranın içi o kadar sıcak ki kaynıyor. Tütünü eleye koyuyoruz. Kaza.
Kaza yap.
<laughs> Oradan alıverem gali.
Hı. Yere koysam ben yerden alırım.
Böyle, böyle koyuyorum direkt. Bir şey olmaz. Dur. Daha getireyim. Onu da getireyim de.
Küçücük dökmüş benim domatesler. Başladı dökmeye gali. Yavaş yavaş döküyor. Bahçe güzelleşiyor gali. Bunlar da bir daha çapalanacak, doldurulacak, boyuna kadar bir daha seyredilecek sık. Heh, büyüklerini aldım da. Soğan alam giden. Yemek hazırlayacağız. Soğanlar da gazılmaya geldi gali. Sarımsak kalmış bak geçenlerde.
Hı hı.
Ha, bir tane daha var. Götürem gidem onlara. Çıkmıyor.
Çıkmaz.
Çapasız çıkmıyor.
Çıkmaz çıkmaz. Yağmur
Gazılacak. Yağmur oturtmuş yeri de. Ondan. Bizim işler böyle. Sabah gel, gece git, sabah gel on ikide. Saat şu an on ikiye gelmiştir.
geldi.
on ikide bir de gel. Yemeği ye, dinlen biraz. Akşamüstü yine tütüne. Üç ay böyle de, üç ay devam ediyor. Kurumuş ya bu.
Güneş yakmış güneş.
Ha, güneş mi? Tamam, iki gün daha sıcakta iyi yakar bunu.
Hmm, güneş onu kavurmuş yapraklarını.
Ee, benim dolmalıklar dökmüş bak.
Yakmış.
He, aha.
Hı hı.
İnce galiba başlıyor işte hepsi. Nasıl dökmüş nasıl? Şunu da koparayım da iyi.
Ayşe de babacığım.
Koparma ama hazır koparılmam o galiba tazecik mis gibi. İçeri girdik, elimizi ayağımızı yıkadık. Üstümüzü başımızı değiştirdik. E, tetirleri çıkardık. Tetiri çamaşır deriz biz. Onları çıkardık. E, çay saldım. E, yemek hazırlığına geçeceğiz. Yemek yapmayacağım da şöyle hemen atıştırmalık köfte yapacağım. Mercimek köftesi. Çay da saldım. Şöyle iki su bardağı e, mercimeğimi aldım.
Hemen onu bir yıkayan. Tarladan gelince ne yapılacak? Basit bir şeyler yapılır. Yemek de, de o sarıldı galiba, her gün yemek yemek. Dedik böyle de böyle yapalım. Suyumu da kaynattım. beş su bardağı kettle'da. iki su bardağına beş su bardağı. Hazır olsun hemen çabuk yapam diye. beş su bardağını hep kaçacak. Hemen biraz ağzını kapatayım çabuk ısınsın. Zaten sıcak da. Bir yandan da e, soğanımızı doğrayalım. Limonumuzu sıkalım. Şöyle hemen soğanları da bahçeden aldık geldik. Soydum dışarıda. Şöyle biraz, biraz ileri gideyim de. Bu ara benim dilim sürçüyor. <laughs> Eşime de şey olmasın, eziyet olmasın. Soğanla acı. Köy soğanı acı olur zaten. Tazeyken tatlıydı. Şimdi acı oldu galiba. Şöyle ince kabuğunu da alalım.
Su versen o zaman acı olmaz.
E biz susuz ediyoruz. Domates susuz, bamya susuz, soğan susuz, bakla susuz, bezelye <laughs> susuz. Sadece şu evin önünde bahçe sulu. Biber patlıcan, biraz asma domates, normal domates ektim oraya birkaç tane.
Biber de dikeceğim ben susuz.
Susuz biber oluyor. Bir sene diktik biz.
Baya, bayağı dikedim ya.
He, taşırırız.
Dikmedim bayağı.
Bir sene diktik oldu. Güneş vuruyor, yakıyor işte. Susuz olduğu zaman taşa. Yarım soğan alakoca, bir buçuk soğan doğramış olduk. Limonumu da keseyim, onu da sıkayım. Yeni limon sıkacağım da. Şunu tenceremi şuraya alayım. Ee, yıkadım bunları ben. Limonumu da yıkadıydım. Hazırladım dağdan gelince hazır olsun diye. İyi güzel sıktı.
Bir tane limonu hep sıkacağım. Bu da hazır. Şöyle hemen yağımı katayım. E, çay, ölçü vermek için size şöyle yarım çay bardağı yağımı da kattım soğanımın üstüne. Tam yarım değil de bir çay içimi deriz biz ona. Bu da burada hemen kavrulsun. O da kaynamaya geldi hemen.
Elimize.
Ev yapımı şu biber salçası, şu domates salçası. Salçalarımız. Baharatlarını da ekleyeyim. Baharatları pul biber, e, karabiber, kimyon, tuz, onları da katam içine. Şöyle ateşimi de koyuvereyim. Bunu da altını söndüren. O da oldu. Şunu yakıvereyim dur bir. Heh. Kısıkta ateşim. Hemen bu da burada olsun. Şöyle bir su bardağı da bulgurumu da katayım. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Onu da kattık. İki su bardağına bir su bardağı. Biraz ağzını kapatalım. Şöyle hemen sosum da oldu. Sosuma da bir bardak su. Onu da kattık.
Hemen sosumun yerini değiştirdim. Orada fıkırdasın. Biz de kabaran bulgurumuzu, mercimeğimizi leğenimize alalım. Bismillahirrahmanirrahim diye. Bunu söndürem şimdi. Tamam. Şöyle sıcak hemen üstüne katam. Bismillahirrahmanirrahim diye. El değmez, birazcık beklesin. Biz o arada hemen maydanoz ve soğan doğrayalım. Şöyle biraz soğudu. Soğumuşken karıştıralım. Elimi sokamadım sıcak. Hem biraz dinlendi, iyi oldu. Yeşil soğan aldım geldim bahçeden. Şöyle katam onu da. Maydanozlar benim dondurucudan. Onu da oradan çıkardım. Soğuk katarsak iyi oluyor. Kuru da var da dondurucudan çıkardım. Şöyle bir harmanlayayım ezmeden. Biz bekleyemedik, biraz çay olduydu, çay içelim dedik. Şöyle limon suyumu onu da katayım. Şöyle köftelerimi etmeye başladım. Biraz yumuşak olmuş köftem. Olsun, bir şey olmaz. Bir yandan da çay koyduk, çay içiyoruz. Çay yorgunluğu alıyor. Dinlendiriyor bizi. Marulum yok. Marul olsaydı iyiydi de. Marullar kurudu benim. Marullar, maydanozlar kurudu gari. Güzün ekiyorum ben marulları. E, bu zaman baksam olur da e, yazın bahçeye mi bakacaksın, marula mı bakacaksın, tütüne mi gideceksin? Marula bakmıyoruz gari.
Atıştırmalık çok güzel. Yapın mercimek köftesini. Tam bir atıştırmalık. Beş çayı. Öğlen çayı. Bizim beş çayı nerede de bize aynı. Tütüne gideceğiz. Çocuklar diyor yazın köy çok güzel diyorlar. Ee, biz de diyoruz güzel diyor. Sütün de güzel. <laughs> Dikmeyi e, diktiriyoruz ameleye. E, kırmayı mecbur kendimiz kırıyoruz. Amele fazla bulunmuyor. Bir de kendimiz kırıyoruz, bilmiyorum. <laughs> Çayını al.
Alacağım.
Yeşil soğan. Biraz maydanoz. Bir videomda da yaptıydım. İbo'nun orada, Afyon'da. Tabii orada köy lezzetleri yoktu. Burada en azından bahçede soğanımız var, maydanozumuz kendimizin. Sevgi dünyası grip gibi hapşırıyor, tinsiriyor. Alerjiden. Grip değil halbuki ama alerji böyle oluyor insanın. Eşim de diyor hemen açık et de yiyem de diyor. Sonra ediyor diyor beni. <laughs> Çayla yiyem de diyor. Bunu yapan nanelerimizi de onaran. Güneş de iyice gevremiş. Hem onarması da kolay olacak. Güneşe koyuverdim. Ee, iyice gevresin. Hemen ezezi verem, onları verem diye. Onu da yapan. Onu da aradan çıkaran.
Çiçek tozundan, e, ondan sonra e, böyle ot, kuru otlardan, tozdan e, alerji oluyor. Bugünkü yer kan yeşiliydi. Bir de urgancık kurusu vardı. O da bastıkça tozuyor. Tozdukça beni sanki grip gibi yapıyor. Çok kötü yapıyor. Bir izleyicim yazmış. Sevgi Hanım onunla tek tek uğraşma diyor. O da pek güzel kurumuş. Sofra bezinde şöyle bastırı bastırı ediyor. Bugün o izleyicimin tavsiyesine uyacağım. Böyle tavsiyelere ihtiyacım var. Yazın bana. <laughs> Hemen şöyle nanelerim de nasıl güzel kurumuş. Bana kolay iş lazım. Şimdi tarladan geldik ya. Hemen bu da tek tek uğraşmayla olmayacak. Böyle iyi olacak. Çok kurumuş ya, iyi oldu. Hemen sapı kalıverdi. Bayağı olduydum ben bunu edeli. Bugün eden, yarın eden. İşte denk gelmiyor tarlaya gittiğimizden. Geçen sene kuruttuğumu ta güzün işler bitince yaptım. Yapamadım bir türlü. Vakit olmadı. Saplarından ayıkladım. Nasıl güzel kurudu nanelerim de. Yemyeşil. Şunu tekrar bir daha yapabilirsem yaparım. Biz feslekan deriz. Reyhan diyorlar başka yerlerde. Biz de feslekan diyoruz. Şöyle kalbırma da alayım. Oh mis. Benim nanele bir daha biçilir mi bilmiyorum. Biçilse de ben yetişebilir miyim? Tütün kırması çapa gibi dikme gibi olmuyor. Uykusuz çalışılmıyor. Çünkü gece kalkıyoruz. Bunun için yapabilir miyim bilmiyorum. Tertemiz kuruttum masanın üstünde.
Şöyle elimle de zaten çok aşırı kurumuş. Elimle de yapıverdim mi hemen oluyor. Altına geçiyor bir daha ele. Elekten de eleyebilirsiniz. İnce seven elekten eleyebilir. Biraz irileşeceğim ben. Ben geçen sene elekten eliyordum hep. Bu sene dedim bir çocuklar dediler anne biraz iri yap. Onun için iri yapıyorum bu sene biraz.
O ne lan?
He, un elinden. Ondan da yapılabilir. Önceden ben öyle yapıyordum. Un eleğinin biraz seyreğinden. Benimki çok sık. Komşulardan getiriyordum da. Bu da eskimiş. Yenisini almalı. Şöyle yapıverdik mi elimizine. Geçiyor zaten altına. İnsanın elini delik deşik ediyor öyle bastırınca. Bizim eller tabii kartlaştı ya. <laughs> Tarlada çalışırken öyle oluyor. Bak şuralarını tütünlü etmiş. Şöyle irilerini de alakoydum üstünde. Ee, şöyle çubukları var içinde uzun uzun. Onları ellemedim. Şimdi bunu gari şişeye katayım ben. Bayağı da oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Öbüründe dolu geldi. Bir şişe bak, bunda doldurmayacak herhalde.
Doldurur onu.
Doldurur mu?
Hı hı.
İnşallah. Toprağın verdiğini kimse vermiyor insana. Toprak ektikten sonra, biçtikten sonra, Allah da izin verdikten sonra her şey oluyor. Bir sürü oldu bak. Kaçıncı biçiyoruz?
Daha bir iki sefer daha biçilir o.
Biçilir biçsek mi? Hani biçemeyeceğiz herhalde.
Hazırladım hazırladım. Bir yandan da dayanamadık da atıştırıyoruz. Dedim çörek de kızardan güzel olur. Çörek kızarttım. Bayağı kızardı o zaten. Hemen söndüreyim tüpümü. Şöyle sofrada katıvereyim. Biz birer bardak çayını biraz atıştırdık. Dayanamadık, acıktık. Bazlama kızartması güzel olur kahvaltıda. Severiz biz, çocuklar da sever. Vallahi dışarıda bir sıcak var, acayip. O kadar sıcak ki. Bizim pratik kahvaltıda da tarladan gelince hazır. <laughs> Tamam, şuraya koyayım. Allah'a şükür. Köfteleri yaptık. Naneleri de onardık. Sofra hazır bizim. Hakkınızı da helal edin. Çay da hazır. Çay içiyorduk zaten de. Biz geldik mi illa içeriz hemen çayı. Dayanamadık, üstünden de çayına birer bardak yedik. Dedik olmayacak, karnımızı doyuram da öyle dinlenem. Şimdi dinleneceğiz. Ee, erken gitmezsek eğer tütün tarlasına, o zaman zor oluyor sıcakta. Hem tütün de kokmuyor. Bugün de tütün kokmadı. O kadar böyle e, tütün şeydi ki, ne derler ona?
Lastik gibi.
He, lastik gibi böyle hani ayrılmıyor kökünden, sıcakta belinden ayrılmıyor.
Sıcaktan.
Bayağı zor kopuyor. Kolumuzu kopardı. E, bugünlük benden bu kadar. <laughs> Yeni videolarım için beğeni yapmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. E, happy puanlarınızı verebilirsiniz. Abonelik de zaten ücretsiz. Sizden hiçbir ücret gitmiyor abonelikte. Hoşça kalın, sevgi dünyasında kalın. Kendinize iyi bakın.